Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Kerim. Ve'fu anna ya Rahim. Veğfir lena zunubena bifazlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim, el-kerim, el-rahim. Ellezî la ilahe illâhu el-hayyel kayyum ve netûbü ileyh. İlahi ya Rabbel Alemin, bizleri böyle mübarek bir geceye ulaştırdığından dolayı sana sonsuz şükrediyoruz, hamd ediyoruz. Bizlerin şükrünü ve hamdini kabul eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, işlemiş olduğumuz bütün günahlarımıza hep birlikte canı gönülden tövbe ediyoruz. Günahlarımızı af ve mağfiret eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, bu mübarek gecenin feyzine ve bereketine inanarak şu anda ellerimizi ve gönüllerimizi sana açmış bulunuyoruz. Bizleri dergahına kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bizler de bizden önceki hocalarımızın, evliyalarımızın, enbiyalarımızın, şeyhlerimizin, meşayihlerimizin, şehit ve şühedalarımızın, bilhassa sevdiğin bütün kulların dilleriyle sana yalvarıyoruz. Sen rahimsin, rahmet etmeyi seversin. Gafursun, bağışlamayı seversin. Bizlere de merhametin ile muameleyle, bizlere de günahlarını affettiğin kullarından olma lütfuna erişebilmeyi de nasip eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım, ey ihsan ve ikram sahibi olan ve kendisine ihsan edilemeyen, ey celal ve ikram sahibi, ey lütfu ve ihsanı bol olan, senden başka ilah yoktur.
Sen kendisine iltica edenlerin yardımcısı, kendisine sığınanlara eman veren, korkanların kendisinde emniyete kavuştuğu Yüce Rabbimizsin. Bizleri her türlü korkulardan, her türlü kötülüklerden, her türlü bela ve musibetlerden muhafaza ve müdafaa eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım bizi katında Ümmül Kitap'ta kötü veya mahrum veya kovulmuş veya rızkı dar olarak yazdıysan, Allah'ım fazlu ihsanınla kötülüğümüzü, mahrumiyetimizi, kovulmamızı ve rızkımızın az olmasını sil. Bizi katında Ümmül Kitap'ta iyi, rızkı bol ve hayırlara muvaffak olan bir kul olarak yaz. Şüphesiz sen Resulünün lisanı üzere indirilen kitabında bir söz buyurdun ve senin sözün haktır. Allah dilediğini siler, dilediğini de sabit bırakır. Ya Rabbel Alemin, bizlere hakkımızda hayırlı olan kararlarını lütfeyle ya Rabbi. İlahi, en büyük tecellin ile her hikmetli işe kendisine hükmedilen ve kesin karar verilen şu mübarek Şaban ayının 15. gecesinde yok mu günahlarına tövbe eden günahlarını bağışlayayım buyuruyorsun. Ya Rabbi, bilerek veya bilmeyerek her ne kadar günah işlemiş isek cümlesine tövbe ediyoruz. Bir daha işlememeye sana söz veriyoruz. Günahlarımızı affeyle ya Rabbel Alemin. Günahlarımızı bağışla ya Rabbel Alemin. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Bizleri dergahından, lütfundan boş çevirme ya Rabbel Alemin. Yok mu hastalığına şifa isteyen, hastalıklarına şifa vereyim. Ya Rabbi sen şafisin, şifa senden, dert senden. İlahi ya Rabbel Alemin, başımız gözümüz üstüne vermiş olduğun dertlerin, lakin şifa veren de sensin. Eyüp Aleyhisselam'a vermiş olduğun şifa hazinelerinden biz aciz kullarına da lütfeyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, bütün hastalıklarımıza Şafi ismi hürmetine şifalar ihsan istiyoruz. Bizlere lütfeyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, yok mu borçlarından kurtulmak isteyen buyuruyorsun. Her ne türlü borçlarımız var ise maddi veya manevi bütün borçlarımızdan kurtulmak istiyoruz. Bizlere borçlarımızda yardım eyle ve borçlarımızdan bizleri kurtar ya Rabbel Alemin.
Ve ilahi ya Rabbel Alemin, şu mübarek gecede özellikle ve özellikle senin rızanı kazanmak istiyoruz. Rızanı kazanan kullarından eyle bizleri ya Rabbi. Ve özellikle imanımızın gönüllerimize yerleşmesini istiyoruz. İmanlarımızı gönüllerimize yerleştir ya Rabbel Alemin. Bizleri kendine layık kul eyle. Habibine layık ümmet eyle ya Rabbel Alemin. Bizleri senin kapından başka hiçbir kapıda el açtırma, boyun büktürme, yalvarttırma ya Rabbel Alemin. Sana sığınıyoruz, bizleri dergahına kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şu mübarek gecede ellerimizi ve gönüllerimizi açtık, bütün benliğimizle sana yalvarıyoruz. Ya Rabbel Alemin, sen şahitsin ki yeryüzünde nizam-ı alem İslam için son nefesine kadar şu anda yeryüzünde tek ülke olarak güzel ülkemiz, güzel Türkiye'miz için dualar ediyoruz ve senden yardım diliyoruz. İçimizdeki, dışımızdaki bütün düşmanlarımızı sana havale ediyoruz. Ya Rabbel Alemin, onlara istediğin gibi muamele eyle ya Rabbel Alemin. Fakat bizim devletimize güç ver, kuvvet ver, içteki ve dıştaki bütün düşmanlarımıza karşı muzafferiyetler nasip eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, ordularımızı havada, karada, denizde daim ve muzaffer eyle. Hak, hakikat yolunda muzaffer eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, ülkemizin büyük bir kısmında deprem yaşayan kardeşlerimiz oldu. Onların acısı bizlerin de yüreklerini dağladı. Fakat biz bunun bir imtihan olduğunu biliyoruz ya Rabbi. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Elbette musibet de senden, hayır da senden, şer de senden. Fakat ya Rabbel Alemin, bize bu musibetlere karşı dayanma gücü ver. Fakat ya Rabbel Alemin, altından kalkamayacağımız şekilde bizleri imtihan etme. Bizlere altından kalkamayacağımız büyük yükler yükleme ya Rabbel Alemin. Sana sığınıyoruz, sana karşı aciz olmak istemiyoruz, aciziz. Fakat isyana ve nisyana düşmek istemiyoruz. Bizlere yardım eyle ya Rabbel Alemin. Deprem bölgesindeki bütün kardeşlerimize, hayatta olanlara sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Rahmeti Rahman'a kavuşmuş olanlara sen cennetinle, cemalullah'ın ile cemalullah'ını nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ve o bölgede ve ülkemizin diğer yerlerinde devletimize, milletimize, insanımıza güç, kuvvet ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Hep beraberce bu kardeşlerimizin ve ülkemizin bu yaralarını sarmayı bizlere nasip eyle ya Rabbel Alemin.
İlahi ya Rabbi, senin bildiğin fakat bizim bilmediğimiz her ne kadar günahımız var ise af ve mağfiret eyle. Senin bildiğin ve bizim bilmediğimiz her ne kadar musibet, belalar var ise bizlerden uzaklaştır ya Rabbel Alemin. Şüphesiz sen en yüce olansın ve kerem sahibisin. Allah'ımız Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aline ve ashabına selat ve selam eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, özellikle şu mübarek gecenin feyzine ve bereketine inanarak okumuş olunan Kur'an-ı Kerimleri, hatm-ı şerifleri, salavat-ı şerifleri dergahında kabul eyle. Hasıl olan ecir ve sevabı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere cümle peygamberan-ı izam ve Resul-i Kiram efendilerimizin ruhlarını ayrı ayrı hediyeledik dergahında kabul eyle ya Rabbi. Evliyalarımızın, enbiyalarımızın, şeyhlerimizin, meşayihlerimizin, şehit ve şühedalarımızın, bu dünyadan ebedi hayata intikal etmiş olan gazilerimizin, hocalarımızın ve öğretmenlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik dergahında kabul eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, şu anda ellerini ve gönüllerini açmış, senden af ve mağfiret dileyen şu aziz cemaatimizin ve bizlerin günahlarını af ve mağfiret eyle. Şu aziz cemaatimizin ve bizlerin de bu dünyadan ebedi hayata irtihal etmiş olan ana, baba, eş, dost, arkadaş ve akrabayı talukatlarımızın ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik dergahında kabul eyle ya Rabbel Alemin. Ölmüşlerimize merhametinle, rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Kabirlerini cennet bahçelerinden birer bahçe eyle ya Rabbel Alemin. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza ve müdafaa eyle ya Rabbi. Özellikle bizlerden dua isteyen Muammer kulunun da ruhunu hediyeledik dergahında kabul eyle ya Rabbi. Günahlarını affeyle, kabrini cennet bahçelerinden birer bahçe eyle ya Rabbi. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza ve müdafaa eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bize de bir Fatiha okuyan yok mu diyen mümin ve mümine kardeşlerimizin ve özellikle deprem bölgesinde hayatlarını yitirmiş olan kardeşlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik dergahında kabul eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri böyle mübarek gün ve gecelerde senden her ne hayırlar murad etmişse bizler de onları murad ediyoruz. Bizlere lütfeyle ya Rabbel Alemin. Her ne türlü şerlerden muhafaza olmak istemişse bizler de onlardan muhafaza olmak istiyoruz. Bizleri muhafaza ve müdafaa eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, hayırların fethi için, şerlerin defi için, Allah rızası için, bu gecenin feyzinden ve bereketinden faydalanabilmek için, dualarımızın kabulü, ibadetlerimizin makbul olması için tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.